Arkadaşlar, bugün BS karakterini soracağız. Neydi? Sor şey, videolarını izleyeceğiz. Bakalım nasılmış bu video. İzliyoruz. Beygir. <laughs> Beygir. Bence o ikizdi. Ceketli garga. Garga. Ceketli garga. Virüs çıkaran dayı. Virüsü çıkaran dayı. Otlu robot. Yani bu hiç otlu robota benzemiyor bence. Bombacı mülayim. Vay. Yabani kız. Vay. Yabani ayı kız derseydi. Bakalım bunu da bir oynar. Gülen kaktüs. Kaktüs. Şeker yiyen kedi. Keko çocuk. Havalı çocuk. Bence bunda fazla bir şey yoktu. Füzeci dayı. Tamam, bunda da fazla bir şey yok yani ama ne şey, okçu. <laughs> O şey olsaydı keşke, neyse, ateş tutan abla. Bu fazla komik değildi. Silahlı kız bu da inşallah. Silahlı kız. Kız dememiş miydi? Aynen, kız demişti. Parfümcü abla. Bence bu komik değildi o kadar da yani arkadaşlar. Yok, Lazer'in de canlı yayını varmış. Neyse, ben ana videomu attıktan sonra giderim. Brawl Stars'ın babama sordum. Babası nereden bilsin ki? Davulcu Rambo. Rambo. <laughs> Bu ne? Şeytan. Şeytan. Bu ne? Sumuklu. Sumuklu. Sümüklümüş. Bu ne? Bergen. Ergen diyeceğine Bergen diyor galiba. Ninja. Yani bu güzel olmamış bence yani. Herkül. Galatasaray. Aa, işte bu güzel. Bu güzel. Ben seviyorum. Dedem. Dedesi. Yani durun 2 dakika, şu videoyu bir durdurayım. Adam yapamamış yani. Bence bu olmamış. Yani komik değil. Zaten galiba TikTok'tan almış. BS bilmeyen babama BS karakterini sordum. Sessiz aramaya çalışıyorum arkadaşlar. Sessiz daha güzel oluyor çünkü. Serseri. Sesleri almış bu arada.
Varil. <laughs> Varil. Ama fazla da komik değil. Bilgecan dedi. O komik olmamış yani azıcık. Ne bileyim ben. Göz asrını. Limba. Kumarcı trek. Oo. Lafı soktu taraya. Mavi tara. Bu ne? Büyücü Batman. Oo. Ya ama abi fazla iyi yapamamışlar. Vallahi fazla komik değil bu. Çarpılmış Alaaddin veba virüsü. Virüsü. Sesi zaten her türlü aldığı belli oluyor yani. Şunu bir bakalım sordum. Tamam. PUBG Mobile oynayan bir şey diyor. Dur bir dinle. PUBG Mobile oynayan ablama burası da kırgın. Yeşil kapşonlu çocuk. Yaş kapşonlu yeşil çocuk. Kız. <clears throat> Abi yani. Ataş kız. Ne? Kaktüs uzun. Bir tane yazacağım. <laughs> Biraz içi oyulmuş bu. Kabağı. Aa, abi çok hızlı geçiyor. Sevmiyorum ben bunu da. Bunu da sevmiyorum. Yani evin kayıcılar da yani fazla komik değil bence. Tamam. Buna bir bakalım. Efe ne bileyim ne? Efe. <laughs> Bak bu komik gözlüklü robot. <laughs> Dakika komik mi? Dedem komik değilmiş. Bu komik değil. Bu ne la, tek göz. <laughs> Bak bu güzelmiş gerçekten. Pamuk dedem. Fazla beğenmedim. Ne? Gülen kaktüs. Yok. Fazla da güzel değildi bu. Taşı ilk gören öğren kız. <laughs> Bak G yerine Ö. Yumuşak G olduğu için. Sümükler. <laughs> Bu kız değil ki erkek lan. Lollipop Atakan. Tamam güzelmiş. Gerçekten bu güzelmiş. Tamam şimdi geçelim. Bak. Güzel. Zaten bunun fazla abonesi yokmuş arkadaşlar. Pembe güzel değilmiş. O lollipop şeker. <laughs> Kızıl derili. Ya, komik değil fazla bence. Dişi kalmışlar. Saçmalamışlar yani. Saçmalık yani. Saçmalamışlar azıcık. Ne o?
Ana şeytan. Oy abi ben korkmaya başladım. Bak bunların yüzünden. Bak VKBRL yayını da devam ediyor. Ya bundan mı korkuyor? Bak yanan yanma sesi geliyor. Farkında mısınız? Yanan yanma sesi geliyor. Neyse bize onlara bakacağız. Ama Brawl Stars karakterini söyleyeyim. TikTok'tan çalmışlar arkadaşlar. Yalan atıyorlar. Sihirbaz. Fazla güzel değil. Dombiş Dodur bir penguen. Robot. Pijama maskeli. Bir de saçmalıyor. Kumarcı bir kadın. <laughs> Alaaddin ve Labız. Bak bu güzelmiş. Ama yani öyle saçmalamayın yani bence. Çünkü kötü oluyor yani. Mekanı. PUBG'nin aşama Brawl Stars karakter. Mekanizma adra. Ama şeker yiyen ördek. <laughs> Bak bu komikmiş abi, bu komikmiş. Taraklı keko. <laughs> Bu da güzelmiş. Penguen. Bunu fazla bir şey değil. Etekli cadı. Bak bu güzelmiş. Bakın tek gözüm. <laughs> Bu da güzelmiş. Sarı bir acı. O laf soktu adam. Neydi ama şey Barley'di. Beyaz robot. Bu son korsan silahçı. Yok bu da sonunda azıcık komikti. Son bir tane izleyeceğiz ve bitireceğiz. Çünkü çok hasta izledim. Bakın arkadaşlar bu arada şu videomu da izlemeyi unutmayın. Dolandırıcı hesabımı çalmaya çalıştı ve şikayet ettim malı. Bak gerçekten benim hesap, ben bir kulübe katıldım, tamam mı? Kulüpten çıkmamışım. Ben aslında çıkmadım. Kulüp adam bana arkadaşlık isteği attı. Ben dedim ki abi e-posta ne, nereden bileyim, Google'ya sordum. Öyle Realnos şakası da yaptım ama adam hala hesap çalmak istiyor. Yani böyle bir kötü bir şey görmedim. Birisi. He bunun başlıyoruz. Cem. Ya abi hiç güzel yapamamışsın ama ablacığım. Neslihan. Abi bu ne ya? Çok kötü yapmış Cem'ini. Bu ne lan? Çok kötü yapmış. Şurada kapat ya. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Hepsine bir at vermiş. Çok kötü yapmış. Ben böyle yani bu şunu istiyorum.
Silo. <laughs> Bir de random koymuş. Kato. Bir de emoji koymuş. Random lan bu. Random random koymuş kardeşim. Şeker, ağzında şeker var. Ağzında şeker var. Neydi? Kırmızı dragon. Güzel atmış, tamam. Monster. Abi ya hiçbir yani bazıları efsane, tek yeme efsane ama bak İngilizce yani şimdi eğlence hiç olmuyor. Bizim dilimizde verin. Ne bunu tüm
9, 10, 11 Mart
Neyse neyse neyse. Neyse arkadaşlar, bugün kadar görüşürüz. Ve like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.